Önce bir motosiklet görünsün. Bizim bir önemimiz yok. Arkadaşlar merhaba, kıymetli dostlar, değerli arkadaşlarım. Ya 5 sene olmuş o videoları çekeli, sizleri bilgilendireli 5 yıl olmuş. 5 yıldır ben inan doğru düzgün ne yorumlara ne videolara. Ya benim bir YouTube veya YouTuber'lık veyahut bir buradan para kazanmak gibi bir amacım yok biliyorsunuz. Sadece ve sadece düşük bütçelerle böyle memur arkadaşlar, düşük bütçeli asgari ücretli insanlar böyle gezmekten korkmasın. Rahatlıkla gezebilsin. Ama gezebilmek için de Türkiye'yi gezebilmek için, kamp yapabilmek için ya bir demir ata ihtiyacım var, ya bir klasik araba ihtiyacım var, ya da bir karavana ihtiyacım var. Ben bunların hepsini çok seven birisiyim biliyorsunuz. Ya geçenlerde bacanak aldı eline benim telefon, dedi ki ya arkadaşım dedi, sana ne kadar çok mesaj gelmiş. Sana ne kadar çok mesaj gelmiş. Sen bu videoları hiçbir şekilde devamını getirmediğin halde, ki YouTube algoritması var, devamını getirmen lazım. Yoksa kaybolup gidiyor. Kaybolup gittiği halde o kadar çok izlenmiş ki 1000'e yakın abone var. Ya dedi bu cevap versene bunlara, arada bir video çeksene falan. Öyle bir tekrardan benim içimdeki ateşi canlandırdı. Ben de yine söylüyorum. YouTube reklam vermiş şu bu hiç umurumda değil onlar. Parası şusu busunda zaten değil, beni biliyorsun. Ben bu videoları sadece seni bilgilendirmek için arada bir devam edeceğim. Abone olursan devamının gelmesi için beni de biraz etkilemiş olursun. Ya yine elimde bir lifan lf 250 B var. Bakın tasarladım. Ben tasarım yapmayı çok seviyorum hatırlarsanız. Tasarımı da tabii ki o motora boyutuna en uygun şekliyle yapmak zorundasın. Yani bir Lifan'a gidip de Harley Davidson çantası aldığınızda bunun üzerinde eğreti duracaktır. Ya da bir Lifan'a o piyasadaki çok büyük Dragstar camlarını aldığınızda bunun üzerinde çocuksu duracaktır. Motor çocuksu gösterecektir. Ya da yapacağınız aksesuarlar bunun üzerine belki zaten çok fazla kendiliğinden kromu var. Gösterişsiz, daha doğrusu gösteriş budalası bir hale getirecektir. O yüzden bu tasarımları da paylaşmayı çok seviyorum. Neredeydim ben senelerdir? Yani ben motosikletleri tasarlarım. Elimden de çıkarırım. Sonra tekrar tasarlarım. Benim sevdam bu. Zaten tasarım öğretmeniyim ben. Bir atölyem var. Orada uğraşırım böyle ufak tefek. Çok da severim, çok da keyif alırım. Ya Honda Shadow, o videolardan sonra Honda Shadow'um oldu, Dragstar'ım oldu, Kawasaki oldu 900'lük, 800'lük. Yani bu motorların ki zaten 20 yıldır ben bunların üzerinde geziyorum. Yaşım artık 40'a da yaklaştı. 39 yaşındayım. Yani 20 yıldır geziyorum. Bu motorların envai türünü hepsini artık biliyorum. Şimdi O büyük motorlara söylemiştim zaten son videomda, büyük motorlara geçeceğim demiştim size. Büyük motorlar da çok güzel ama abi ben bunlardan keyif alıyorum yani. Neden? Çünkü 250 cc az yakıtlı. Bu çok önemli bizler için. 250 cc her şeyi geçtim, konforlu. Evet, şaşıracaksınız. Şimdiye kadar size ne dediler hep? İşte Goldwing konforlu, Enduro konforlu, şu konforlu, bu konforlu. Goldwing'le de bindim, Goldwing'le de gezdim. Buradan Ertan Topçu'ya selam olsun Goldwing üyelerinden. Onun motoruyla da gezdik, akrabamdı. Yok abi, onlar otobüs. Onlar konforlu, rahat arabalar. Ama biz araba istemiyoruz. Biz at istiyorsak bu atın da en ucuzu, en konforlusu hangisi diyorsak 250 cc makineler ve motor olması şart arkadaşlar. Yine söylüyorum. Balansörlü de olsa, oksavitli de olsa, şunlu bunlu da olsa tek silindir motordan konfor beklemek biraz garip olur yani. Biz yani şöyle söyleyelim. Tek silindirli motordan konfor beklemek eşek arısından bal beklemek gibi bir şey olur açıkçası. V motor o motosikletin aerodinamiğinin, o motorun motor sisteminin, o motorun titreşimi, şu hepsini absorbe eden ve çok güzel bir keyif veren bir motor sistemidir. Bu motorlarda benim naçizane tavsiyem lifan LFB'leri ben tek geçiyorum. Düşün, ben Honda Shadow'dan, Kawasaki'lerden tekrar buna döndüm. Çünkü o motorlar kamyon gibi. Yani seyahatte bunun üzerine tanımıyorum. Ben 140-150 yapan, hız seven bir adam değilim. Öğretmen olarak da asla kimseye önermiyorum. Kimse ölmek için bu makinelere binmesin. Bir kere yavaş, yani 100'ü, 110'u geçmeyen, fotoğraf çeken, kültürel yerlere uğrayan, tarihi yerlere uğrayan, arkasında çadırıyla, fıtı fıtı eşiyle birlikte gezen insanlar için. Şimdi böyle kısa, hani neredeydim ben, ne yapıyordum falan ufak tefek bunlardan bahsedeceğim. Böyle kısa bir video olacak, giriş videosu olacak ama bu videonun arkasında. Bakın, yani 50'nin üzerinde motosiklet tecrübesi olan, yıllardır 2004 yılından beri, ki 2004 yılında ben seyahat ederken Türkiye'de sırt çantamla bir İngilizler vardı, birkaç da kulüpçü abiler vardı o yıllarda. Öyle bir kültür yoktu. Ben çocukluğumdan beri mesela ilkokul 5'te motosiklet mobiletin üzerine bindim. Babamdan geçti bu sevda bana. Arkadaşlar o dönemde babam memur olduğu için Antep'teydik. Herkesin motoru vardı. Arkadaşlar sadece motoru işte süslerdi. Şöyle yapardı, böyle yapardı. Şehir içine gezerdi. Hiçbir zaman şehir içine gezmedim. Hala şehir içinde motosiklete binmiş birisi değilim ben. Doğru düzgün. Çok nadirdir. Çok çok nadir. Benim sevdam bu bir at. Bu bir binek. Bu bir ulaşım aracı değil. Ulaşım araçlarım var. Sıkıntı yok. Bu bir benim için hobi. Ben bununla o ilkokul 5'te köy yollarında Gider yanıma bir ekmek arası alırdım. Mutlaka bir çanta bulurdum. O çantayı sırtıma asardım. Bir gezgin gibi, bir belgesel anlatıcısı gibi köylere giderdim mobiletle. Sadece köy yollarını gezer, bir çeşmede su içer, başka bir ağacın altında ekmek aramı yer, başka bir köyün girişindeki çocuklarla sohbet eder, tekrar döner, babamın bana söylediği saatte eve gelir, o mobileti güvenli bir şekilde yerine bırakır. Öyle sevdalandım. Yani o mobiletle o köy yollarında yollara sevdalandım. Bu motorları çok seviyorum. Bu motor beni hiç yolda bırakmadı. Hyosung'unu anlatacağım bu videodan sonra. Bakın, Hyosung'sa neden Hyosung almalısın? Lifan'sa neden Lifan almalısın? Yeni çıkan RKS'nin 250 cc'si nedir ne değildir? Gittim, deneyimledim, gördüm. Yeni çıkan Regal Raptor'un 250 cc'si alınmalı mı alınmamalı mı? Nevada nasıl bir alternatif? Öncesine geçiyorum. Eğer bütçen yoksa 60 bin ile 100 bin arasında alabileceğin en iyi motor hangisidir? Eğer Regal Raptor'un şeklini çok seviyorsan onu daha konforlu bir hale nasıl getirebilirsin? Regal Raptor'un hangi modellerine, hangi yıl aralığına yaklaşmalısın, hangisinden kaçmalısın? Şanzımanından mı, krankından mı, elektriğinden mi? Hangi motorun? Daelim Daystar 250 nedir, ne değildir? Bunların hepsinin hem yolundan, hem seyahatinden, hem parçasından teknik özelliklere giren bir insan değilim. Benim için önemli olan beni mutlu etmesi. Hangi motor seni mutlu eder? Yeni motorlar ne durumda? Eski motorlar ne durumda? Hiç paran yok, 3 ile 5 bin lira arasında paran varsa hangi motorlar ile nelerini değiştirerek yola devam etmen gerekir? Bütün bunların ayrıntılı hepsinden bahsedeceğim. Ardından bir klasik araç sevdam var. Klasik aracım da var. Düşük bütçelere, memur bütçelerine, yani hani kimine göre düşüktür, kimine göre yüksektir bilemiyorum. Yani 250 bin liraya da klasik araba bulabilirsin, 500 bine de 10 milyona da. Biz kendi sınıfımızda nasıl bu araçlara sahip olup nasıl bu araçlarla gezip mutlu olabiliriz? En kolay düzeyde en ucuz yolla bir karavan nasıl yapabiliriz? Bu karavanla nerelere gidebiliriz? Hepsinden bahsedeceğim size. Sizleri çok seviyorum. Aslında orada yaklaşık bir 10 video daha vardı. O yıllarda 5 sene önce o videoları ben 1-2 ay süreç içerisinde çekmiştim. Ara ara atıyordum işte bir sene içerisinde. O videolar tamamen insanları bilgilendirmek, tamamen insanlara bir sevda aşılamak, insanları mutlu etmek üzerineydi. Ki ben bir öğretmenim.
Yalnız o videolarda işte diyorum ya, bir ara Mondial aradı. İşte 100 bin izlenen var, 20 bin var, 3 bin var, 9 bin var. Sildiğim videolarda çok vardı 40 binin üzerinde. Neden sildim? Saçma sapan yorumlar olmuş. Yani o saçma sapan, yani insanları linç edici, insanları kırıcı, yaptığı videonun başka bir amacı varmış gibi. Ya bunlar hoş şeyler değil. Likelayın, abone olun. Yine söylüyorum, benim YouTube'dan para kazanmak gibi derdim yok, olmayacak da. Sadece sizler bilgileneceksiniz. Ben de böyle fırsat bulursam arada muhabbet ederek eğleneceğim. Ama o olumsuz yorumlardan 3-5 tane, fazla değil. 3-5 tane olumsuz yorumlardan o videoların hepsini sildim. Telef oldu, yazık oldu. Çok ciddi bilgiler vardı. 250 cc Japonlardan 900 cc Japon ve 650 cc Çin malı motosikletlerin bile gerçek, bakın abiniz tarafından senelerce tecrübe edilmiş, kullanılmış, kullanılmayan, tecrübe edilmeyen, kilometre yapılmayan hiçbir motoru anlatmam. İşim olmaz. Ciddi anlamda bilgi içeren ve yani dağda gezmiş, yolda gezmiş, Çamlık'ta gezmiş, efendime söyleyeyim Fethiye'de gezmiş, Kabakkoyu'na girmiş, Çanakkale'ye gitmiş, Karadeniz'den geçmiş, Soğanlı geçidinden geçmiş motorlar. Bunları da yapmışız. Bu tecrübeleri aktaracağım sizlere elimden geldiğince. Çok güzel bir kanal olacak. Öyle temenni ediyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Güvenle gezin. Ahlaklı gezin. Motosiklet kültürünü yaşayın, eğlenin. Ama her şeyi güzel dairede, ne derler, helal dairede yaşamak, bunu keyifli yaşamak, bu çok önemli. Bunun tasarımından da sonra bahsedeceğim. Her bütçeye göre motosiklet, her bütçeye göre klasik araba, her bütçeye göre karavan. Bunların hepsini anlatacağız dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'ıma emanet olun. Görüşmek üzere.